Geldik.
Pardon, burası A T V kanal mı?
Baby, you don't know what you do to me. Between me and you, I feel a chemistry.
Bana çok zayıfsın diyen insanlar için <laughs> hızlandırılmış kilo aldım. Buyur. Oh. Virüs gibi olmadık mı şu an? Ne oluyor?
Gidiyoruz.
Niye bunları giydik?
Ee, bir de bir şey söyleyeceğim. Kameramı nereye böyle sabitleyebilirim? Şey yapıyor ama tutar tutar bu böyle ahtapot. Tamam, ben bundan sonrasını hallederim. Teşekkür ederim.
Sen ayarladın mı?
Ayarladım.
A few moments later.
Kamera Allah'a emanet şu an. Lan kamera gidiyor kamera. Aa, kamera gitti.
Önder! Oh! Oh! Oh!
Bir dakika, bir dakika sizi almam lazım yanıma. Selin, havalar nasıl? Biz savaşa böyle gidiyoruz ya. Ay çok eğleniyorum yeah. Girme çukurlara girme.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ne yapıyorsun motora bağırma?
Atları gördün mü Mila?
Atları mı? Keşke hava azıcık daha sıcak olsaydı. Onun dışında bence mükemmel. Hı, kaydı kaydı. Kameram G G. Telefondan devam.
Take me inside out, make my heart speak. Need no one else. You're all I need.
Gidiyor.
Personality.
Sen de helal olsun, kız hem çekiyor hem şey yapıyor ya.
Sıcak şarap, el yapımı sıcak şaraplar var.
Wow. Ama bizim kafamız güzel olmasın?
Meyve aromalı olduğu için
Emin misiniz? Bak.
Kar.
Ama bizim kafamız güzel olmasın? Durak olarak böyle bir yere geldik. Aşırı tatlı. Büyük ihtimalle bunlar köprülere eskiden kilit bağlanırdı ya, sonra o kilit e, denize atılırdı. Biz de bunlardan yapacağız bu arada büyük ihtimalle yarın. Birbirimizi sırayla soyuyoruz.
Of! Ayaklarımı hissetmiyorum şu an. Bakayım hissediyor muyum? Hayır, hissetmiyorum. Sinirlerim dondu. Neyse, yemek yeriz iki saat içerisinde. Sonra da yatar uyuruz. Çünkü biliyorsunuz iki gündür falan toplam bir altı saatlik uykuyla falan duruyoruz. Ama iki günün uyku saat toplamı yani.
Gerçekten şurada resepsiyon adam diyecek ne oluyor abi? Keşke gitseler artık diyecek. Sen şunu sık ağzına.
O daha veremiyorum. Kalkar, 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 götüm kalkar. Şuraya koyduk mu? Da buraya yapıştırdık mı? Atlamasaydım keşke, daha iyi, güzel olurdu.
Bunları pare. Ne oldu? Günaydın kısmı.
Resepsiyon. Ay, tipime bak ya. Bilmiyorum ben şarjör.
Her yerde.
Hazırım. Hadi gidelim. Allah sizi alsın değil mi? Resepsiyon burada mıydı? Ya, merhaba. Biz çıkış yapıyoruz da.
Tamam.
Bir de taksi çağırabilir misiniz acaba?
Tamam. Ee, tabii ki de.
Yunak evlerine gideceğiz hemen. Otel varmış burada, Yunak evleri. Hemen ona geçeceğiz biz.
Evet.
Bir de şey, bavullarımızı da aşağı indirebilir misiniz?
Tabii ki de.
Merdivenler çünkü çok korkunç gözüküyor.
Tabii ki de.
Myself. Now you're the one I'm thinking of. My higher ground, my rocket love. Fuck gravity, I'd rather stay up here.
Öpem sizi.
We can get away. Palm trees, beach views on a night day. All I wanna hear is in the visions that we play. Sit right next to you, you. I try not to show how I feel about you. Think we should wait. Really, really wanna, I just wanna get away. Sit right next to you, you. I wanna kiss you, yeah, I just wanna feel you, feel you. I want you around, around. I want you around.
Ben sakinleştirmeye çalışıyorum o da çünkü diğer atları gördü, birazcık hırçınlaştı. Bebeğim benim ya. Kıyamam ona, beni taşıyor. Ne ısmarlayayım sana lan çıkışta? Bunlar gerçekten patlamayla mı oluştu yani gerçekten? Böyle mi? Ya renkleri de muhteşem. Ayrı gökkuşağı. Rose acıkmış. Acıkmış herhalde. Ay gittiler. Rose yemek yiyor. Olmaz ki yavrum böyle. Sen de benim gibisin ya. Her yerde yemek yiyesin geliyor değil mi? Vurunca gidiyormuş. Bak kimse de yok. Çok da vurmak istemiyorum. Ben bir koysan uçacağım. Farkındayım.
Respektlosen Pferd zu tun.
Benim atım benim gibi aç çıktı arkadaşlar.
Kendine çeksene. Rose. Maşallah sana. Mila kendin gibi bir at bulmuşsun.
Rose'a yemek yemesine izin vermediğim için Rose şu an benden intikam alıyor. Kızlar hep böyle.
Vallahi helal olsun sana. Ben Mila'ya değil ama <laughs> helal olsun sana.
<laughs> Beni taşıdığı için. Sümüğüm akmış mı?
Bakayım, hayır atmamış. Ay nasıl işiyor? Şelale. Maşallah ne içtin be çocuğum.
Ama nasıl eşekle mi geldi? Evet, eşekle geldim. Atı bıraktım, eşeğe bindim. O derece siz düşünün neler neler yaşanmış. Eller neler neler yapacak birazdan, neler neler. Oh, biraz ani bir geçiş oldu ama Selin sinirli. Selin çok gergin. Niye? Atıyla anlaşamadığı için.
Hiç anlaşamam. Hiç sevmedim. Ya bir insan bir atı sevmez mi? Sevmedim atı.
Dedik ki ilk önce bir şeyler atıştıralım. Ev yemekleri yapan bir yere oturduk. Çorba söyledik. Bir de ana yemek bakacağız çorbadan sonra. Açlık durumumuza göre. Yes.
Nerede? Mikrofonu nereye koydun?
Çok iyi. Çok iyi. Like. Of of. <laughs> Ay.
Acayip sıcak.
Konuşamadım, o kadar güzel. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Doğa benim için iki tane oldular. Doğru görüyorum değil mi?
Doğru. Doğru.
Tamamdır. Merhabalar.
Elin ciğerci meşhur biliyorsunuz.
Then dip me underway. You can feel my flow, flow, flow. Hold me till I scream for air breathe. And wash me over until my will runs dry. Send all your sins all over me, baby, me, baby, me. Deep, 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 and rock right up to the side of my mountain until you reach my peak, baby, peak, baby, peak. And reach right into the bottom of my fountain. I wanna play in your deep, baby, deep, baby, deep. Then dip me underway. You can feel my flow, flow, Hold me till I scream for air to breathe. And watch me over until my will runs dry. Send all your sins all over me, baby.
Aklınızdan geçen bir şey var mı? Şunu yapalım diye.
Ee, valla en En zoru değil.
Zoru.
Zor, zor severim ama burada değil şu an.
Şimdi efendim elinizin üzeri ıslak olması gerekiyor. Kapatalım.
Böyle mi olacak? Ne yapacağım?
Aynen böyle tuttuğumuz gibi.
Sulandırayım mı?
Tabii ki sulandırmazsanız olmaz zaten.
Ama böyle tabak olmaz ki. <laughs> Abi şu tabağı çevirebilir misin?
Evet. Çeviririz. Çeviririz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam hocam onu belli zaten.
Abi bu koptu. Genelde tuttuğumu koparıyorum.
Kapanıyorum olsun bak.
Boğazlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi çok iyi.
Allah kahretsin bak.
Yemin ederim ben yıllarımı verdim böyle bir sürrealist daha.
Bayıldım.
Many months later.
Ben yaptım. Kusursuz ya. Ya ben yaptım. Kıyamam kendime. <laughs> Benim daha işim var usta. Öyleli. Nerede diyor ya? Şimdi şöyle bir şey var. Buranın içerisinde saç müzesi varmış. Gelen misafirler, kadınlar saçlarını kesip e, kağıt üzerine dileklerini yazıp, iletişim bilgilerini yazıp oraya koyuyorlar. Çekim yasak olduğu için size gösteremeyeceğim maalesef. Kişisel bilgilerden dolayı, yazan kişisel bilgilerden dolayı. Ama şimdi biz de saçımızı keseceğiz seninle. Ve... Ha yok, keseceğim daha.
Bir inancı varsa oraya koyuyorlar.
Kestim valla.
Çekim yasak. Ben şimdi ilk on beş yani ilk bir rivayet falan da değil. E, geldiklerinde zaten
Uzarlar neyse.
Bu fasulye iki buçuk lira. Bu fasulye iki buçuk lira. Hem oynasın hem oynasın.
Çok memnun olduk. Allah'ım uğurlandık.
Boşan gel koca.
Manzara o kadar güzel ki taksinin durmasını rica ettik. Bebeğim sen de mi manzara izliyorsun? Sana kurban olurum. Evet arkadaşlar, otele yerleştik sonunda. Son durağımız bugün. Aslında sondan bir önceki, çünkü son durağımız konser sahnesi olacak. Saat şu an dokuz. Altınlar. <laughs> Selin'in altın ve doları.
Altınlarım vardı, bitti mi?
Bitti mi?
Dolarlar, eurolar gitti mi?
Gitti mi?
Altınlarım vardı, bitti mi? Dolarlar, eurolar Gitti mi?
Yani saat on bir buçuk on iki arasında sahnemiz olacak. Saat dokuz ise biz bir saate falan hazırlanmaya başlarız gerçi. Çok da. Yemek yiyemedik.
Yemek yiyemedik mi?
Yemek en son üçte yedik.
O boşan da semenini yer derler. Doğru umarım söyledim. Dünyayı
Yani hep aynı şeyleri yedik ve üstüne böyle şeyler söylüyorsun. Bugün çok kaybım.
Çünkü üstüne yemek istiyorsun. Lütfen kalbin kırılsın zaten. Bir saat olmadı. Kocaman şey yedi. Bak bir de büyük yedi. Ben küçük yedim.
Ben de küçük yedim. Dedim ya iki tane küçük ver. Aynı boyutlardaydı.
Antep fıstıklı yedin sen.
Tamam küçük o da.
Küçük olabilir ama kalorisi daha büyük. Helva yedi, helva ve Antep fıstıklı.
Aman. Sen yemedin mi?
Ben yedim, ben şu anda beni kesti işte. Ve üstüne şu anda diyor ki tavuk dürüm yiyeyim.
Demedim. Ciğer yiyeyim dedim. Sonra vazgeçtim, dedim ki noodle söyleyeyim. Getir kapalıymış.
Alo. Kebapçı mı? Ben bir tane testi <laughs> kebabı alabilir miyim acaba? Ekmeğini bol koyun ama. Arkadaş var bizde, doymuyor da. Teşekkürler.
Çok ayıp bir hareketti. Gururuma, namusuma dokunan bir hareket oldu. Günaydın. Bugün uyandık. Hamama girdik. Kahvaltıya gittik. Şimdi de araca bindik. Mersin'e doğru yola çıkacağız. Selin şuraya girdi. Magnet alacak bize. Hemencik yola koyulacağız. üç saat gösteriyor yanılmıyorsam. Mersin'de de diğer kızlarla buluşup sahneye geçeceğiz.
See, I just wanna see this part.
Gözlüklere bak. Dönebilir devran. Kervan bu gece de berbat.
Derman dolusunu ver lan.
Oh, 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 oh.
Göreceksin Kur'an çarpsın. Sevgilim diyordu ki çok safsın. Kayserili bir çocuksun, yok şansın.